Evet. Merhaba tekrar. Ah ah ah, her yerim ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Evet. Böyle daha iyi olacak herhalde yayın. Ah. Hepinizden Allah razı olsun öncelikle mesajlarınızı aldım. Çok merak ettiğiniz için canlı yayın yapıyorum. Tekrar söyleyeyim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Görevim bitti. Ben de bittim. <laughs> Çok teşekkür ederim. İnşallah kötü atlatmayız. İnşallah anneme, babaanneme bir şey olmaz. İnşallah sevdiklerime bir şey olmaz. Allah Cevahir nasıl bilmiyorum. Sadece çok baş ağrım var. Sırtım ağrıyor. Baş ağrısı, sırt ağrısı. Şura mesela, şu bölge var ya, şu bölge. Şu bölgede inanılmaz bir ağrı var. Yani e, sanki burada bir şey oturuyor gibi böyle. Öyle bir ağrı. Bakalım. Yani şu an sabaha kadar çok terledim, böyle yatak, yatak falan sırılsıklam oldu. Ben böyle bir şey hiç yaşamadım. otuz sekiz yaşındayım. Yatak sırılsıklam oldu. Yani dün böyle gözüm kapanacaktı artık. Hani bayılıyor gibiydim. <laughs> Ablam sen salma kendini, İzmir arkanda geçecek inşallah. Dualarınızla inşallah. Valla dua ederseniz çok mutlu olurum. Ben korkuyorum çünkü. Şundan dolayı korkuyorum. Çünkü bende panik bozukluk var. Ve aşırı panik bozukluk var böyle. Yani ailemden birine bir şey olur diye korkuyorum. Babaannem kanser. Babam da biliyorsunuz iyi değil. Annem var evde. Odanın içinden çıkmıyorum ama tabii ne kadar yani inşallah yavruların duası iyi korur diye düşünüyorum. Günlerdir çok yorulduk, günlerdir. Ben yani çok uzun zamandır çok yorgunum aslında. Bu sırt ağrısı var ya, çok kötü. Oh. Ah. İnşallah geçer, geçer, geçerse inşallah. Hayırlısıyla geçerse. Şey var, bende aşırı panik var yani biliyorsunuz, çok çok aşırı paniğim ben. Yani böyle işte bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi asıl önemli konu şu. Bende toplam on beş bin yedi yüz elli T L para var. Bunu hemen elimizden çıkartmamız gerekiyor. Arzu Hanım, Tülin Hanım, ekip arkadaşlarım, lütfen sizden hassasiyetli bir çalışma bekliyorum ve bu parayı hemen elimizden çıkartmamız gerekiyor. Allah korusun olur da bana bir şey olursa hemen elimizden çıkartmamız gerekiyor. Bütün ailelerimizi dün itibariyle bitirdik. Ee, bütün hepsi bitti. Bütün hepsinin eşyaları da bugün gidiyor. Hepsi teslim oldu. Bütün ailelerin teslim oldu. Ya ben aslında korkmuyorum. Yani korkum ben kendimden dolayı değil. Yani bana bir şey olacaksa olur yani. Allah ne yazdıysa olur da. Babaannem var. Annem var. Küçük yeğenlerim var ama hiçbiriyle temasta bulunmadım. Erkek kardeşimle temasım yok. Yengemle, çocuklarla. Hiç kimseyle temasımız yok. Benim temasım yok yani. Annem, annemle işte bir tek. Kız kardeşim. Ona da öyle çok temasta bulunmadım. Bakalım. Ben anlamıyorum ya. Üç gün önce yapıyorum. Negatif çıkıyor. Yani negatif çıktı. Bak siz de gördünüz. Pazar günü yaptım. Negatif çıktı. Kaç kere gittim. Test yaptırdım. Filmler çektirdim. Tomografi çektirdim. Tertemiz çıktı. Bir sürü bal aldık işte. Sirke, orijinal sirke, irke. Dediklerinizin hepsini yapacağım. Var mı önerisi olan? Varsa yazsın D M'den bana. Çok teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun. Olsun, gidersek de güzel şeylerle gideceğiz. Benim gönlüm çok rahat. Kimseyi sokakta bırakmadım. Herkese yardım ettim. Elimden gelen her şeyi yaptım. Gecelerce uyumadım. <laughs> En azından bir şey olursa da, yani kötü bir şey olursa da insanlık adına olacak. Ben insanlık adına öleceğim o zaman. O zaman da bir şey olmaz diye düşünüyorum. <laughs> Sıkıntı yok.
Ya bu bakın arkadaşlar, ilaçlar bunlar. Şu ilaçı getirdi Sağlık Bakanlığı, geldi sabahleyin. Çok ağrıyor göğsüm, çok ağrıyor. Göğsüm çok ağrıyor. Şunu verdiler. Fa, va, Favikovir iki yüz mil, günde sekiz tane. sekiz akşam sekiz sabah içecekmişim. Bu ne ya? Böyle bir ilaç mı olur? Bir de bunu getirdiler. Bunu ne bilmiyorum. Bu da Karokin iki yüz tablet. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. Ama bunu duydum. Ay. İçecek miyim ben bu ilaçları şimdi? Ne yapayım? İçeyim mi? İçecek miyim? Of. Aman bari aman. Aman. Ay. Çift maskeyleyim. Ya ben panik bozukluğum var benim. Ben normal biri değilim ki. Durun. Bir saniye. Ben zaten çok normal biri değilim ki bu yaşanılan olaylardan dolayı, çocuklardan dolayı, işte ölümlerden dolayı. Zaten ben tedavi görüyorum yani hala hazırda. Hala ilaç içiyorum. Ne yapayım, ilacı içeyim mi? İçeyim içmeyeyim mi? İlknur ne demiş? Hey abla duy beni, ölmek yok duy beni. <laughs> Yasak sana ölmek, kendine gelsin gelen. <laughs> Dediklerinizin hepsini yapacağım, tamam mı? Bak sirke aldık. Sirke aldım. Orijinal Kars balı aldım. Muz, limon, zencefil, e, kekik yağı dediniz. Onların hepsini aldım. Sıtma ilacı onlar abla. Ne yapayım, içeyim mi içmeyeyim mi? Herkes şey diyor, kalbe çok zarar diyor. Kalp krizi geçirenler var diyor. Benim zaten taşikardim var. Yazın bakalım, hadi okuyorum. Eşim senin aynı sen gibi oldu. Baş ağrısı, sırt ağrısı, ateş kırk ikiden düşmedi. Kekik yağı var, suyu ama yağı kesme şekere iki damla damlat. Allah'ın izniyle göreceğim. Aldım şey e, Gökçetan. Şimdi o kekik yağını aldım ben. İki damla nereye yapacağım onu onu anlamadım. Kesme şekere iki damla damlat. Kesme küp şekerin üstüne mi? Yani kesme küp şeker oluyor değil mi? İki damla damlatıp yiyecek miyim onu? Ne yapacağım? Kekik çayı, çayı, sakızlı zencefil, bol limon suyu, zerdeçal, tarçın, bunlar iyi gelir. Tam onları yapacağım şimdi.
Abla bir aile var. Elektrik, ocak ayından beri kesik İstanbul'da ama onlara yardımcı olmam mümkün mü? İzmir dışına yardımcı olamıyorum kardeşim. Bak şimdi sizin bana yardımcı olmanız lazım. Bu hastalıklara çok konuşmamanız lazımmış. Ciğerleri yoruyormuş. Konuşmak, yüzüstü yatmak, yatmak iyi geliyormuş. Yüzüstü. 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 Ben hayatta yüzüstü yatamam. Ayrıca hayatta susamam. İkisini de yapamam. <laughs> Ağlama abla. Hasta olan ölmemiş, vadesi olan ölmüş, senin için ferah tut. <laughs> İlaçlar tedavi edici değildir. Sadece ağrıyı hafifletir. Sarımsak, soğan, gerisi yalan. <laughs> Ah Deniz'im şu an ne düşünebiliyor musunuz? Yeğenimi göremiyorum. Sesini duyuyorum. B Y diyor bak. B Y diyor bak. Bugün onun doğum günü. En küçüğünün doğum günü. iki yaşında girecek. Bugün onun doğum günü. Ama gidemiyorum. Göremiyorum. İyi ki doğdun Denizcik. Sesi de için, bağışıklığı için yapıyordur. Tamam, herkes aynı şeyi söylüyor. İlaçlar çok sıkıntılı diyorlar. Bilmiyorum. Allah aşkına bana kötü bir şey yazmayın bakın. Sonra şey oluyorum. Kötü oluyorum. Ses kesilecek ama gel ablacığım hadi gel. E, Tülin abla bağladım seni ama. Tülin abla. Niye olmuyor? Bir dakika Tülin abla bağlayacağım. Hay Allah ya Rabbim. Ekle Tülin abla. Gel istiyorsan.
Şalgam suyu, turşu suyu iç, bir de bolca sarımsak, gerisi yalan. C vitaminli önemli ağrı kesici olarak Berkçe Nurofen veriyor, vermiyorlardı kalbi tetikliyor diye. Şalgam, balgam sökücü veriyorlar, başka bir şey yok. Evet, öneriniz varsa atabilirsiniz. Mesajlara bakarım ben. Okuyacağım. Artık hep evdeyim. Yani gördüğüme göre alerjik astımınız var. Çok çok dikkat beğenemiyordu. Evet, benim alerjik astımım var. Nereden biliyorsun kız sen benim alerjik astımımı? Sibel Yüzen, nereden biliyorsun? Aa, şaşırdım şu anda. Nereden biliyorsun alerjik astımı olduğunu? Bol bol zencefil, fındık. Evet. Hemen bu paraları çıkartacağız bir. Abla tekrar ekliyorum bak. Tülin abla, şu an kabul etmen gerekiyor. Bak ekledim seni. Ekleniyor diyor. Kabul etmen lazım. Ben on üç gün boyunca ağladım hastanede. Moral çok önemli. Ağlamayın. Size hiç yakışmıyor. Kalk silkelen şöyle kendinize gelin. Niye ağlıyorsunuz? Biz sevdiklerinize <laughs> sarılmıyorlar. Gelecek bunlar. Teşekkür ederim. Geçecek geçecek. Ama şu an kendimi kötü, yani korktum ben, çok korktum. Yani aşırı korktum ben. Bende panik bozukluk var ya, o yüzden. Herkese teşekkür ederim. Ya bence bunu herkes olacak gibime geliyor. Ama işte önemli olan kötü atlatmamak. Vallahi ablacığım ekliyorum ekliyorum ama sen kabul etmiyorsun. Bak hala ekleniyor diyor. Tülin abla, senin de test yaptırman lazım. Bizim burada ağrı kesicilerden başka bir şey vermiyorlar. Ben Avustralya'dan yazıyorum. Öyle mi? Sana WhatsApp'tan yazın, muhakkak oku. Uygula. Bende de panik atak var. Ben bile atlattım. Uygula dediklerimi muhakkak WhatsApp aç oku sonra. Öyle mi Azra'cığım? Tamam. Muhakkak bakacağım. Tamam canlar. İyiyim, merak etmeyin. Atlatacağız inşallah Allah'ın izniyle. Ee, sizden ricam şey, Arzu abla, e, koordine olun. Özlem, herkes koordine olsun. Sizlerde bir şey yoktur umarım. Ee, e, şey Canlı yayınlar yapalım. Aileleri paylaşalım. Bu paraları çıkartalım. Birisi gelsin bu parayı benden alsın. Sağ ol annem, Allah razı olsun. Elif'im teşekkür ederim. Mahmut Kiroğlu çok teşekkür ederim. Hepinizin bakacağım hepinizin. Şimdi virüsten ölme oranı yüzde iki, ilacın yan etkilerinden ölme oranı yüzde yirmi üçtür. Araştırmalar bunu söylüyor. Benim fikrim Almanya, Almanya'dan yana, Alman'dan yanadır. Ben aldım, sadece sersem ediyor. Evet Müştak, sen de olmuştun değil mi? Ya herkes aynı şeyi söylüyor ilaçlar için. Ben Çetin'e de ilacı içtir, içirmedim. Çetin de içmedi ilacı. Yani bu, bu kadar sekiz tane doz, yani bir anda vücuda yüklenmesi ne kadar mantıklı ya da ne kadar mantıksız bilmiyorum. Bizler doktor değiliz ama ne bileyim ben. Bilemedim şimdi. Amin. Allah hepinizden razı olsun. Bu dualarınız sayesinde inşallah iyi olacağım. Ben eminim buna. Ee, Hayri gözlüklerin vitamininden mutlaka kullanın. Tamam. Berincim yanındaki arkadaşlarının test olması gerek. Biliyorum biliyorum. Ara ara canlı yayın yapacağım. Ee, sizler de bu canlı yayının altına e, yazarsanız hani neler içeyim, içilebilir ya da neler yapılabilir diye. Tamam mı? Size çok seviyorum. Öpüyorum. Herkese selamlar, saygılar. Canlı yayınlarımız devam edecek. Yani şey, bu elimizdeki paraları çıkartacağız biz çünkü çıkartmak çıkartmamız gerekiyor. Keşke abi hepsini bitiriverseydik. Nasıl güzel olurdu. Dün hepsini bitirdik de kendimizdekiler kaldı. Onları da bir an önce, ben kimseyi on gün bekletemem. Böyle bir şey mümkün değil. Ee, hasta olsak da Allah'ın izniyle her şey hallolacak. Merak etmeyin. Hadi öpüyorum sizi. Birazcık uyuyayım ben. Ee, Allah'a emanet olun.